Selam anime severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Demon Slayer evreninde bulunan üst ayları güçsüzden güçlüye doğru sıralayacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız abone olmayı da ihmal etmeyin. Bildirimleri açarak herkesin alamadığı ilk yazma onuruna sahip yüce kişi olabilirsiniz. Bütün bunları yaptıysanız artık videomuza geçebiliriz. Uyarı: bu videoda spoiler bulunmaktadır. Demon Slayer evreninde bulunan iblislerin kralı Muzan'dan sonra gelen en güçlü iblisler olarak bilinen üst ayları birlikte sıralayacağız. Sıralamamıza geçmeden önce üst aylar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Üst ayların her biri alt aylarınkini aşan bir güce sahiptir. Güçlerinin kanıtı olarak İblis Avcısı Kolordusu'nun en güçlüsü olan Haşiralar yıllar içinde çok sayıda alt kademe öldürürken Hashira rütbesindeki kişileri öldürüp yemiştir. Kagaya Ubuyashiki, Muzan ve Enmu, Gyutaro ve Daki'nin sonraki yenilgisine kadar bir üst ayların öldürülmesinden bu yana yüz yıl geçtiğini belirtir. Alt aylar sayısız kez değiştirilirken üst aylar yüz yıl boyunca değişmez. Üst ayların hepsinin gözüktüğü yer olan henüz animede gösterilmeyen üst ay toplantısına da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Eğer merak ediyorsanız bu videodan sonra o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi sıralamamıza geçelim. yedi. Daki. Daki on iki Kizuki'ye bağlı bir iblis ve üst ay altı pozisyonunun ikinci sahibidir. Birinci sahibi ise abisi Gyutaro'dur. Daki çok gururlu, kayıtsız ve sadist biridir. Kurbanlarını öldürmeden önce onlarla oynamaktan zevk alır ve insanların canını kayıtsız bir şekilde aldığı için en ufak bir suçluluk veya pişmanlık göstermez. Üst seviye altının ikinci sahibi olarak Daki çok güçlü bir iblistir. Daki'nin geçmişte yedi Hashira'yı öldürüp yiyebildiği not edilmiştir. Bu da onun gücünü daha da örneklendirir. Zenitsu, Inosuke, Makio ve Suma'nın birleşik çabalarını zapt edecek kadar güçlüdür. Bir üst seviye iblis olarak Daki, gelişmiş rejeneratif yeteneklere sahiptir. Kopmuş obi kanatları kesildikten sonra onları kolayca yeniden büyütür ve daha sonra Tanjiro tarafından parçalandıktan sonra bile bacağını yeniden oluşturabilir.
Nezuko'nun kafasını parçalayan ve gövdesini saniyeler içinde delen güçlü tekmelerinden de kurtulur. Daki'nin iblis kanı sanatı onun etinden çiçek desenli obi kanatları yaratmasına ve istediği zaman bunları özgürce manipüle etmesine izin verir. Daki genellikle bu kuşakları sırtından yapar ve kullanılmadığı zaman onları vücuduna geri çeker. Ayrıca obisini çok uzak mesafelerden kontrol etme yeteneğini de sergiler. altı. Gyutaro. Gyutaro on iki Kizuki'ye bağlı bir iblis ve üst ay altı pozisyonunun birinci sahibidir. İkinci sahibi ise az önce bahsettiğim kardeşi Daki'dir. Bir iblis olarak Gyutaro, siyah noktalı, soluk grimsi bir tenli, biraz kaslı bir yapıya sahip, nispeten uzun boylu bir adamdır ve anatomisi biraz gariptir. Üst gövdesi, kolları ve bacakları belinin inanılmaz derecede sıska olduğu yerde son derece kaslıdır. Neredeyse sürekli yoksulluk içinde yaşadığı zor hayat ve bir insan olarak yaşadığı sert trajediler nedeniyle Gyutaro kendisini zalim, küçük ve kendisinden daha iyi bir yaşamla kutsanmış herkese kıskanç olarak tanımlar. Gerçek Üst Ay altıncı olarak Gyutaro, kemeri altında bir asırdan fazla savaş deneyimine sahip son derece güçlü bir iblistir. Geçmişte on beş Hashira'yı, iblis avcısı kolordusundaki en güçlü ve en yetenekli iblis avcılarını öldürür. Muazzam becerileri ve yetenekleri hem iblis avcısı kolordusundaki ses Hashirası olan Tengen Uzui'yi hem de geçmişte alt seviye iblislerle savaşmış olan yetenekli bir iblis avcısı olan Tanjiro Kamado ile kolayca savaşma araçlarına sahip olduğu için belirgindir. Onları savaşta adeta ezer. Savaş, iblis avcıları Gyutaro ve Daki'nin lehine döndüğünde bile çabucak durumu kontrol altına almayı ve onları bunaltmayı başarır. Gücünün bir başka kanıtı savaşta öldürülmesine rağmen Gyutaro'nun Tengen, Tanjiro ve Inosuke'yi ciddi şekilde yaralama ve sakatlama yeteneğine sahip olduğu ve Nezuko'nun kendi benzersiz iblis kanı sanatı olmasa muhtemelen onları öldüreceği gerçeğidir. Muzan Kibutsuji'nin daha sonra belirttiği gibi kendi kibri onu alt etseydi muhtemelen hepsini kazanır ve öldürürdü. Ayrıca kardeşi Daki'nin Gyutaro'ya da ayak bağı olduğunu belirtir. Gyutaro'nun iblis kanı sanatı kendi vücudunun kanını çeşitli şekillerde manipüle etmesine izin verir. Onları etinden, kamadan veya vücudundaki açık yaralardan ürettiği ya da damarlarından istediği gibi kan saldığı gösterilmiştir. Gyutaro'nun rejeneratif yetenekleri nedeniyle kanının bitmediği ve tekniklerini beslemek için ona neredeyse sonsuz bir kan kaynağı sağladığı ima ediliyor.
Savaşta genellikle rakiplerine saldırmak için son derece yüksek hızlarda hareket edebilen, bıçaklar kadar keskin, katılaşmış orak şeklinde kan barajları yaratır. Gyutaro kendi etinden ve kanından yapılmış bir çift kama taşır. Savaşta ana araçları olarak hizmet ederler ve son derece dayanıklı ve keskindirler. Eti parçalayabilir ve Nichiren kılıçlarının saldırılarını kolaylıkla engelleyebilir. beş. Gyokko. Gyokko, iblis avcılarının önemli bir düşmanıdır. on iki Kizuki'nin bir üyesi ve üst ay beş pozisyonundadır. Gyokko, porselen vazodan büyüyen, kolsuz bir heykeli andıran, kolları olmayan, kaslı bir üst gövdeye sahip, uçuk beyaz, soyut, grotesk insansı bir figür şeklini alan, özellikle tuhaf bir fizyolojiye sahiptir. Tıpkı Alaaddin'in sihirli lambasındaki cin gibi. Gyokko özellikle sanatı ile ilgili konularda Muichiro tarafından sanatının kalitesiyle hakaret etmeye ve alay etmeye başladığında kolayca öfkelendiğinde görüldüğü gibi kısa huylu, sığ ve kibirli biri olarak gösterilir. Eşsiz iblis kanı sanatı ve teknikleri ortalama iblisleri kolayca alt etmesine ve ona iblis avcısı kolordusundaki en yetenekli ve güçlü kılıç ustası olan Hashira'yı bile alt etmesi ve öldürmesi için gerekli avantajı vermesine izin verir. Üst derece beş olarak Gyokko, Gyutaro ve Daki'den daha güçlüdür. on beş Hashira'yı öldürdüğü bilinir. Gyokko birçok etkileyici güç gösterisi sergiler. En önemlisi de Muichiro Tokito ile yaptığı düellodadır. Gyokko savaşlarının çoğunluğu için Hashira'yı alt etmeyi ve geride tutmayı başarır. Hatta onu ölümün eşiğine getirir. Gyokko'nun doğasında var olan bencilliği ve Muichiro'nun iblis avcısı işaretini uyandırması olmasaydı Üstay muhtemelen onu öldürürdü. Gyokko'nun iblis kanı sanatı porselen vazolarının etrafında döner. Muhtemelen onları çevresinde herhangi bir yerde yumurtlayabilir ve aynı anda farklı boyutlarda birden fazla saksı oluşturabilir. Gyokko ilk önce bir pottan diğerine anında serbestçe ışınlanma yeteneğini sergiler. Bacak eksikliğini telafi eder ve minimum çabayla uzak mesafelere seyahat etmesinin yanı sıra saldırılardan kolayca kaçmasına izin verir. dört. Hantengu. Geldik üst ay dördüncü sıra Hantengu'ya. Hantengu damarlar ve kırışıklıklarla kaplı, çok ince ve iskelet gövdeli, kısa boylu, zayıf bir adam görünümüne bürünür ve genellikle çömelmiş olarak görülür.
En göze çarpan özelliği iki kavisli boynuzun eşlik ettiği başının üstündeki büyük bir çıkıntıdır. Hantengu'nun birincil yani ana formu korkak bir kişiliğe sahiptir. Çevresinde olanlardan kolayca korkar, paranoya, korku özellikleri gösterir. Her zaman en önemsiz şeylerde bile korku içinde ağladığını görürüz. on iki Kizuki'de dördüncü en yüksek ünvanının sahibi olan Hantengu son derece güçlü bir iblis ve var olan en güçlü beşinci iblis olarak kabul edilebilir. Hantengu'nun iblis kanı sanatı sayesinde kendisinin dört klonunu yaratır. Bunların hepsi de üst seviye bir ibliste aynı güç kalibresine sahiptir. Bu klonlar hepsi de deneyimli ve eğitimli savaşçılar olan Tanjiro, Nezuko ve Genya'nın birleşik çabalarını durdurabilir ve alt edebilir. Güçlerinin bir başka kanıtı olarak dört klon tek bir formda birleştiğinde Zohakuten oluşur. Bir kez daha üç iblis avcısını ve aynı zamanda dünyanın en güçlü iblis avcılarından biri olan aşk aşirası Mitsuri Kanroji'yi tek başına savuşturur. Mitsuri, iblis avcısı işaretini uyandırdıktan sonra bile sadece Zohakuten'in saldırılarından kaçar ve savuşturur. İblis avcıları ana gövde Hantengu'yu yenene kadar oyalanabilir. Zohakuten ve Tanjiro'nun belirttiği gibi güneş doğmasa ve Hantengu öldürülmeseydi Mitsuri'nin dayanıklılığı tükenir ve ölürdü. üç. Akaza. Geldik benim favori iblislerimden biri olan Akaza'ya. Bir iblis olarak Akaza güçlü, inatçı ve savaş delisi bir kişiliktedir. Özellikle güçlü iblis avcıları ile savaşmaktan hoşlanır. on iki Kizuki'de üçüncü en yüksek pozisyonun sahibi olan Akaza, geçmişte Kyojuro Rengoku ve sayısız Hashira'nın yanı sıra sayısız iblis avcısını yenebilen son derece güçlü bir iblistir. Akaza en yetenekli iblis avcılarından bile kılıç ustalığını geride bırakabilen, dövüş sanatları hüneri başta olmak üzere inanılmaz yetenek ve niteliklere ve dövüş ruhunu sezme yeteneğine sahiptir. Bu rakibinin saldırılarını tahmin etmesine ve zayıflıklarını ayırt etmesine olanak tanır ve bu yeteneğe karşı bir karşı önlem oluşturamazlarsa onu neredeyse yenilmez hale getirir. Infinity Castle arkı sırasında her ikisi de iblis avcısı işaretlerini kullanarak Hashira seviyesinde kılıç ustası olsalar bile Tanjiro ve Giyu bir türlü Akaza'yı yenemezler. Hatta Tanjiro şeffaf dünyaya eriştiğinde bile hem Tanjiro hem de Giyu'yu dövüş sırasında alt eder. Akaza yalnızca Tanjiro'nun duyu ötesi algısına doğrudan karşı koyan özverili durumu uyandırmasıyla yenilir. Kafası kesildikten sonra bile Akaza salt iradesi ve olağanüstü yenilenme yetenekleri sayesinde kafasını yeniden büyütmeyi başarır. Ardından Tanjiro ve Giyu'ya saldırmaya devam eder. Akaza savaşmaya devam etme isteğini kaybetmeseydi onları zaten aşırı derecede yorduğu için kesinlikle her iki iblis avcısını da öldürecekti.
Gücünün bir başka kanıtı olarak Üst Ay üç unvanını elde eder ve herhangi bir kadını öldürmeden veya yemeden var olan dördüncü en güçlü iblis olur. Kadın yememesi olayı Doma'ya göre bir iblis olarak büyümesini büyük ölçüde engeller. Akaza'nın iblis kanı sanatı, şok dalgası benzeri saldırıları ve onun Soryu tarzını ortaya çıkarır. Akaza'nın manipüle ettiği şok dalgaları mavi renklidir ve neredeyse görünmez hava basıncı, akan akışlar veya top şeklindeki sivri uçlar gibi birçok biçim alabilir. Onları istediği zaman herhangi bir mesafeden ve görünüşte vücudunun herhangi bir yerinden üretme yeteneğine sahiptir. Savaşta Akaza'nın yıkıcı yeteneklerini arttırmak için kendi yumruklarına ve tekmelerine şok dalgaları eşlik eder ve saldırılarını soluk mavi bir ışıkla kaplar. Akaza Rengoku'yu kolayca yener. Giyu ve Tanjiro'yu ise az kalsın öldürüyordur. Eğer Doma'dan güçsüz olduğu belirtilmese bana göre üst aylardaki en güçlü ikinci iblis olurdu. iki. Doma. Üst ayların en güçlü ikinci ismi olan Doma, aynı zamanda Üst Ay altı, Daki ve Gyutaro'yu da iblise çeviren kişidir. Kaygısız ve alçak gönüllü tavrıyla Doma, son derece keskin zekaya sahip, soğuk ve hesapçı bir bireydir. Yüksek zekası, insanlara acıdığı için ağladığı noktaya kadar acınası ve aptal olduklarına gerçekten inanarak onları küçümsemesinin nedeni olabilir. İnsanlara karşı küçümseyici tavrını Shinobu, Inosuke ve Kano'nun ortak çabalarıyla kafası kesildiğinde de sergiler. Aşağılık olduğunu düşündüğü kişiler tarafından öldürülmekle aşağılanmış hisseder. Üstay ikinin sahibi olan Doma, on iki Kizuki'nin ikinci en yüksek rütbeli üyesi ve var olan en güçlü üçüncü iblis olan son derece güçlü bir iblistir. Savaş becerisi ve güçlü kriyokinetik iblis kanı sanatı tekniğinin savaşta birleşimi, böcek haşirası Shinobu Kocho'yu herhangi bir zorluk çekmeden alt edip yenmek için yeterince güçlü ve ayrıca son çiçek haşirası olan Kanao Kocho'yu alt edecek kadar üst düzeydir. Doma'ya göre Üst Ay üç rütbesine sahip olan Akaza'nın onu savaşta yenme şansı yoktur. Üstelik Doma, Akaza'yı daha kısa sürede geçerek iki iblis arasındaki muazzam güç farkını gözler önüne koyar. Ama muazzam gücüne daha fazla güven duymak için nadiren ciddi bir şekilde savaşır ve bunun yerine en güçlü iblis katillerine karşı ölüm kalım durumlarında bile rahat ve kaygısız bir tavır benimser. Ancak hayatı ciddi tehlikede olduğunda, örneğin Shinobu'nun zehirlerinin ölümcül etkileri ortaya çıktığındaki gibi durumlarda ciddi olduğunu görürüz.
Doma'nın iblis kanı yeteneği ona son derece güçlü bir kriyokinezi sağlar. Etinden ve kanından buz oluşturur ve onu çevresinde herhangi bir yerde üretir. İstediği zaman manipüle ederek inanılmaz derecede güçlü buz tekniklerini açığa çıkarmasına izin verir. Ek olarak iblis kanından yaratılan buz onu soluyanlar için son derece öldürücüdür. Kurbanın ciğerlerinin etrafındaki hava Shinobu'nun ciğerlerini patlamak üzereymiş gibi hissettirecek kadar soğuk olduğunda ve Kanao'nun vücudunu ve çevresini sadece onunla temas ederek neredeyse donduracak kadar soğuk olduğunda gösterildiği gibi onun buzunun aşırı soğuk olduğu kaydedilir. Her ne kadar çok güçlü olsa da kibri yüzünden Shinobu'nun planına kurban gider. Shinobu kendini feda eder ve Doma'yı zehirleyerek öldürür. bir. Kokushibo. Başımı almalarına, parçalamalarına, ezmelerine rağmen yenilgiyi kabul etmemin çirkinliği, utanç içinde yaşamak, yüzlerce yıl bunun için mi yaşadım? Yenilmekten o kadar mı korkmuştum ki bir canavara dönüşmüştüm. İnsanları yemek anlamına gelse bile güçlü olmak istiyor muydum? Ölmek istemediğim için mi bu sefil yaratık oldum? Hayır, Yoriichi, ben sadece sen olmak istedim. Geldik üst ayların en güçlüsüne. Muzan'dan sonra en güçlü iblis olan kişiye. Ay nefesi tekniğinin efendisi Kokushibo tam karşınızda. Yaklaşık beş yüz yıl önce Sengoku dönemi sırasında Kokushibo, diğer bir adıyla Michikatsu Tsugikuni, eski bir iblis avcısı ve Yoruichi Tsugikuni'nin ağabeyidir. Bir zamanlar şimdiye kadar var olan en güçlü iblis avcılarından biridir. Kokushibo aynı zamanda Muichiro Tokito ve Yuichiro Tokito'nun atasıdır ve Zenitsu Agatsuma'nın kıdemlisi Kaigaku'yu bir iblise dönüştürmekten ve on iki Kizuki'ye katılmaktan sorumludur. Bir iblis olarak Kokushibo, at kuyruğu içinde tuttuğu kırmızı uçları olan uzun ve dikenli siyah saçlı, soluk tenli, uzun boylu ve kaslı bir adam şeklini alır. Kokushibo genellikle bir iblis olarak oldukça çekingendir ve üst aylar hakkında bu kadar az bilgiye sahip olduğumuzdan başlangıçta onun hakkında pek bir şey bilmiyorduk. Kendisi kararlı bir kural takipçisidir, dakiktir ve on iki Kizuki'nin hiyerarşisine büyük saygı gösterir. Kokushibo da alçak gönüllü olarak tasvir edilir ve başarısızlığını kabul etmekten veya herhangi bir zorluktan şikayet etmekten çekinmez. Muzan Kibutsuji'ye karşı güçlü bir sadakat duygusu sergiler. Eylemlerinin çoğunu Muzan'ın amaçlarını gerçekleştirmek için yapar. Dışarıdan çekingenlik ve alçak gönüllülük sergilemesine rağmen aynı zamanda oldukça soğuktur. Sözleri özellikle bireyleri azarlarken son derece serttir. Tehditleri acımasız ve ezici bir şekilde ciddi olmaktan başka bir şey değildir ve mutlak itaat talep eder.
Kokushibo, İblis Kral Muzan Kibutsuji'nin hemen arkasında on iki Kizuki'nin en güçlüsü ve var olan en güçlü ikinci iblis olduğu kanıtlanmış olağanüstü güçlü bir iblistir. Serideki en eski iblislerden biri olarak çok sayıda iblis avcısı ile savaşmış ve engin bir savaş deneyimi ve bilgisi edinmiştir. En az iki Hashira'nın tekniklerini ve becerilerini kolayca deşifre edebilir ve onları savaşta alt eder. Fiziği yalnızca toplam konsantrasyonlu solunum kullanıcısı olduğu için değil, Muzan'ın fizik güçlendirici kanının en yüksek konsantrasyonuna sahip olan on iki Kizuki'nin bir üyesidir. Bu genel yetenekler ve beceriler Kokushibo'nun minimum çabayla iki Hashira'yı yenmesine ve ardından hem Sanemi'ye hem de Gyomei'ye karşı savaşmasına izin verir. Gyomei ve Sanemi kişinin fiziksel yeteneklerini normal sınırlarının çok üzerine çıkaran iblis avcısı işaretlerini uyandırdıklarında bile aynı anda ikisine karşı da kendini korur. Bu arada Gyomei ve Sanemi de en güçlü Hashiralardan. Eğer Hashiraların güç sıralamasını izlemek isterseniz onu da kanalımda bulabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Gücünün bir kanıtı olarak sonuçta hepsi son derece güçlü kişiler olan Gyomei Himejima, Sanemi Shinazugawa, Muichiro Tokito ve Genya Shinozugawa'dan bir dizi saldırı alır. Bu ona ciddi bir yaralanma bile getirir. O kadar güçlüdür ki iblis avcılarının kazanma şansına sahip olmasının tek yolu onu hareketsiz kılmaktır. Bu Muichiro ve Genya'nın canını alır. İkincisi, bunu yapmak için iblis avcısı işaretini kullanmaları gerekiyordur. Yani normal saldırılar Kokushibo'ya karşı hiç çalışmaz. Kavgalarının sonuna doğru tek zayıflığı olarak güneşi bırakarak kopmuş kafasını yenileme yeteneğini bile kazanır. Nihayetinde Kokushibo'nun kaybı çoğunlukla güç şehvetinin onu bir canavara dönüştürdüğünü ve rakiplerinin becerilerinden ziyade yenilenmeyi durdurmasına neden olduğunu fark ettikten sonra kararsızlığının bir sonucudur. Ay nefesi kullanıcısı olarak Kokushibo nefes tekniğini kullanan ilk iblistir. Özellikle nefes alma tarzı şimdiye kadar sergilenen en tehlikeli ve güçlü olanlardan biridir. İblis kanı sanatı ile güçlendirilmiş, hilal şeklindeki kılıç saldırılarında uzunluk ve boyut olarak değişen birçok kaotik hilal ay bıçağı oluşturur. Kokushibo bu nefes alma tarzını geliştirmeye devam etmiş ve yaşadığı yüzyıllar boyunca bir düzineden fazla teknik yaratmıştır. Her ne kadar güçlü olsa da kardeşi Yoriichi'ye karşı hiçbir şey yapamamıştır. Eğer Yoriichi'nin de hikayesini merak ediyorsanız o da kanalımda videolarda mevcuttur. Evet, Kokushibo ile beraber listemizin sonuna geliyoruz. Yorumlarda sıralamayı, videonun diksiyonunu vesaire her şeyini istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Eleştirirken eksiklerimi de söylerseniz çok sevinirim. Bu arada favori üst ayınızı da yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca siz de kendi listenizi yorumlara yazarsanız güzel olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.